Herkese merhaba. Merhaba, merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Baş Futbol ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet, şimdi gidelim.
Yine de sizden bir şey daha istiyoruz. Galatasaraylar yine abone olsun.
Arkadaşlar.
Beşiktaşlar yorum yapsın. Fenerbahçeler de abone beğensin.
Arkadaşlar, yanımdaki takım değiştirdi. Galatasaray, ay, Beşiktaşlıyken Galatalı oldu işte.
Galatasaray.
Evet, devam edelim. Devam ki. Lütfen sandalye sesi çıkarma. <laughs> Ne yapacağız şimdi ben bilmiyorum.
Tamam. Şöyle çalışacağım. Arkadaşlar, bu bizim ikinci bölümümüz. Çok istemişsiniz.
Hemen idare edelim. Yes, 2K hızım var bakayım. Bu mu 2K?
222 bin. Ama benim daha çok var. 10 milyon.
Arkadaşlar neyse. Sizi seviyoruz. Maç yapalım mı?
Ha. Ronaldo'yu yenemedik.
<laughs>
Arkadaşlar, bir Ronaldo var, yenemiyoruz asla. Dur şuraya.
Evet, hemen.
Gel. Demiş uzmanı döveriz biz.
Uzmanı dövemem ben. <laughs> Oh my god. Yeah. Biz bir şey yapmıyoruz. <gasps>
Aha. Yes. Ama çok para lazım bize daha.
Lütfen ses çıkarma sandalyeden.
Tamam.
Bas bas bas.
Gol.
Gol, gol, gol.
Burada Ronaldo, Messi var. Messi.
Canım benim, lütfen sandalyeden ses çıkarmasa.
Tamam.
Bas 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 bas.
Arkadaşlar, devam ediyoruz. Biz burada para kasıyoruz. Petler zaten az var. Onları da idare ediyoruz işte.
<laughs>
Sonra pet gidelim.
Evet, lobiye gidelim mi?
Tabii git.
Am nam nam nam. Aa, ücretler. Dur. Bu neymiş?
Şimdi pet. Ama bunun için arkadaşlar, bize istek atmak istiyorsanız benim ismim Ertuğrul 063.
Daha çok var. Ertuğrul.
0
Ertuğrul mu? Ertuğrul mu?
Ertuğrul. 0
R var mı sonda, yok mu yani?
Yok.
Alt tire 063 ya da normal 63. Ve 063 alt tire var mı?
Bilmiyorum.
Şey yani.
Geri geldik arkadaşlar.
Evet, bir şey sordum, geri geldik.
Geri geldik şimdi.
Arkadaşlar Beşiktaşlar, ben Beşiktaşlıyım desin. Ben iki takımı tutuyorum çünkü iki takımda da çok kararsızım. İki takımlıyım o yüzden. Bunlar ne diyor sorarsanız söylemem için 15 like istiyoruz.
Hayır ya, sizden 30 bin like bekliyoruz arkadaşlar.
30 bin 30 filan.
100 bin abone olmak için bir sürü abone olmanız gerekiyor. Sizin için.
Arkadaşlar tuttuğum takımlar ünlü bir takım. Ve 4 tane takımı seviyorum.
Neleri?
Pardon 3. Birincisi B ile başlıyor.
Beşiktaş.
B ile başlıyor. N ile bitiyor. İkincisi de B ile başlıyor. Ama sonuncu N ile bitiyor. Evet ama üçüncüsü de zaten çok bilindik. G ile başlıyor. Herkes bilir bunu. Ertuğrul hayvan gibi çok çok fena bir şey kasıyorsun.
Ha. Şu peti alamayız. 21 saat oyunda kalamayız tabii.
Yani.
Aa, ödülümüz gelmiş. Hemen gidelim.
Hemen alalım.
Oy.
Oy.
Aha, bu ne? Yok. Açık kuyruk çevir yok. Paya yok. Paya fiz fakiriz fakir. Paya kalmadı.
Animasyonu izleyeceğim. <laughs> Bu ne lan? Tövbe tövbe. Gece görsem korkarım.
Oo!
Oh my god.
Şu çok iyi bir top ha ortadaki. Bana şu çıktı işte.
<laughs> Yine.
0-6'da.
Aga be.
Ama sonra
Herkes bakın arkadaşlar. Hadi şey yapalım. Bu Ronaldo, bu kim olsun bu?
bu Messi.
Messi. Bu <laughs>
Keloğlan. Bu Mbappe, bu da Neymar. Bu Neymar.
Savaşalım mı?
Savaşalım.
He, bununla savaşalım.
Messi ile savaşacak. Messi.
Tamam, ben buraya.
Biz buradan Icardi'yiz.
<laughs> Mesela biz en yaşlı
Icardi'yi sevenler abone olsun hemen.
hemen hemen hemen.
Gel çıkar.
Bu çok kolay olacak. Tek de biter. Bak. Aa 5000. Ben sanıyorum 12.000. Bu ara Ronaldo'yu yanında 14 milyon gücü vardı ha.
<laughs>
Bas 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 bas. Mbappe. Ay pardon. Icardi buraya.
Arkadaşlar Icardi ile ilgili şeyleri ben yaptım. Edit yeteneğimi hiç yani söylemeden geçemem. Çok güzel yaptım. Şaka şaka. Ama biz yaptık.
Evet.
Evet. Şimdi atalım. Yüksekten atalım.
Gol. Sü. Sü yolu. Bakın size ne dedim.
Bas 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 bas. Ay, basılmıyor. Oo, kafasına.
İkinci bölüme devam ediyoruz hala ama bunu ikinci bölümü bayağı bir beğeni bekliyoruz. Önceki bölümü
Arkadaşlar sizin için çok fazla uğraşıyoruz.
he.
Daha editlemesi var yani. Arkadaşlar benim Roblox hesabım da Pretty Queen alt tire Cemre.
Evet. Aa yumurta gelmiş var. Bakalım. Aa 2.6.
Aa.
Bakalım kaç verecek mi bizim petler? 14 14 katı gerek yok. Gerek pet açalım o zaman. Koş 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 koş.
Tamam.
Bir saat. Aa Ronaldo. Ronaldo'yu yenelim. 10 milyon gücü vardı değil mi? 17 milyonmuş pardon. Biz onu
Yapamıyoruz. <laughs> Pet mi açalım?
yenemiyoruz. Evet.
Bunu açamaz mıyız bu Robux'la?
Yok o Robux'u. Arkadaşlar bizim Robux'umuz yok.
Kapak.
O yüzden kapağı basıyoruz.
Neye basacağım?
Sizin için o yüzden aa, ben zaten o petleri bu adamdan almıştım.
Ya.
Bakalım bir daha alabileceğiz mi? Gir. Gir ticarete. He. Olmadı. Arkadaşlar sizin için bu videoyu çekiyoruz.
Yani siz çok seviyoruz yani.
100 binlik
Acayip seviyoruz.
100 binlik plakete ulaşmamız için bol bol abone olun ve beğenin. Bu videoya 30 bin like bekliyoruz.
Evet. 30.000.
Ne isim?
Arkadaşlar bu arada Robux çekilişi yapacağım canlı yayında kendi kanalımda. Gelmek isteyen gelsin.
Ben de canlı yayın yapacağım. Bir sürü short videomuz var ama iki tane normal.
Arkadaşlar yanımdaki birazcık yanlış anlamış her şeyi. Bu arada bilmeyenleriniz varsa 50 aboneye geçerek yapabiliyorsunuz canlı yayını. Öyle yani. Gacha Life oynayanlar varsa bekliyorum. <laughs> Elmas da vereceğim. Ama çok veremem. En fazla 100 elmas verebilirim. Evet, sizi seviyoruz. Videomuz bu kadar da. Videomuzu bitirmeden önce bir savaş yapalım. Dur, gözümü kapattım arkadaşlar şu an. Hangisi gelirse onunla yapacağım. Şu an gözüm kapalı.
Biraz daha devam edeceğiz. O size şaka yapmış. Değil mi?
<laughs> Evet. Neyse, gözüm kapalı şu an. Bura.
Aa, Keloğlan.
<laughs> Keloğlan'a geldik. Yes. Böyle bir şans olmaz. Yes. İntayi. Mışka hala la tavi. Arkadaşlar, sizi seviyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalı bırakıyorum dermişim 21 Nisan.
<laughs> 1 Nisan'ı geçti, Mayıs'a geçti.
Neyse arkadaşlar, sizi seviyoruz. Videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Galatasaraylılar abone olsun. Bakın gıdım çıkmış. <laughs> Bye.